Cümleten selamünaleyküm abi. Şimdi kısa bir zaman önce Dominations'a konseyin komiteler kısmı geldi. Konsey de gerçi kısa bir zaman önce geldi ama en azından komiteler gibi değil. Konseyden kısaca bahsedecek olursak, konsey kısmına girdiğimiz zaman öncelikli ve savaş olarak, yani dünya savaşı ve ana savaş salonu olarak müzedeki gibi ikiye ayrılıyor. Bu kısmı 3 aşağı 5 yukarı hepimiz bildiğimiz için çok fazla uzatmayacağım, kısa geçeceğim. İşte yine renk olayı var müzede olduğu gibi. İşte beyazdan başlıyor. Yeşil, mavi, mor ve turuncu olarak adlandırdım ben bunları. İşte bende turuncu gözüküyor, sizde sarı gözüküyor olabilir. Renklere o şekilde pek fazla takılmayın. Çünkü birbirinin benzeri olan başka bir renk yok. <clears throat> Buradan mesela birleştirme diyoruz. İşte beyaz renkler zaten 3 aşağı 5 yukarı bir işe yaramıyor. Bunu siz de farkına varmışsınızdır. Zaten içeriklerine baktığımız zaman şöyle tekrardan gösterelim. İçeriklerinde sadece tek bir tane işareti kullanabiliyoruz. Yani şöyle sadece sabotaj süresi açık. Geri kalanlarının açılabilmesi için renginin yükselmesi lazım. Zaten şu taraftan baktığınız zaman renkleri görebiliyorsunuz. Mesela beyaz olduğu zaman, yani bu Winston Churchill beyazsa şuradan da sadece bir tanesi açık. Bu yeşil olsaydı ikincisi de açık olacaktı. İşte mavi olsaydı üçüncüsü açık olacaktı. Mor, turuncu şeklinde hepsinin açılması gerekiyor. Şurada mesela tekrardan birleştirme diyorum. Şunları birleştiriyorum. 25 tane olduğu zaman, yani 25 tane bu şekilde birleştirme yaptığınız zaman genelde şuradan işaretleyeyim tekrardan. Bedavadan bir tane kart alabiliyorsunuz. Ve kesinlikle bir üst şey veriyor. Yani bir üst rengini veriyor. Birleştirme yaptığınız zaman. Muhakkak yeşil çıkıyor. Ondan sonra yeşilleri birleştirip maviye dönüştürüyorsunuz. Aynı şekilde hepsinden 25 tane birleştirdiğiniz zaman bir üst levelinin garantisini veriyor size oyun. Yani o açıdan biraz güzel ama uzun bir uğraş gerektiriyor. Peki şöyle mesela ben kendi şeyimi göstereyim size. Hemen hemen ana savaş salonumun çoğu mavi, bir tanesi mor. İşte bunları seçerken de ben mesela bu adamı tercih etmemdeki neden? İşte lejyoner hasarı, Lejyoner kullanıyorum zaten. Hepimiz kullanıyoruz. İşte düşman duvarı isabet puanı eksi 11 benim işime yarar. Düşman kulesi hasarı eksi 9 benim işime yarar. Yani benim işime yarayacak özellikleri seçiyorum. Adam seçerken ki önceliğim bu. Savaş salonunda da hepsi mor. Sadece iki tanesi yeşil. İşte idareten taktığım adamlar var. Mesela şunun gibi. Yani normal şartlarda bunun turuncusu olsaydı daha çok işime yarardı. Çünkü ben paraşütçü kullanıyorum. Bu adamda da paraşütçünün hasarı ve isabet puanı var. Diğerlerinden misal verecek olursak şu adam işte bana ne gibi bir özellik sağlıyor? Sabotaj süresi, lejyoner hasarı ve avcı uçağı isabet puanı. Üçüsü de kullandığım malzemeler. İşte bazılarınız mesela savaşlarda görüyorum imha kullanıyor. Ben imhayı tercih etmememin sebebi mesela buralarda konseyde imha diye bir şey yok. Yani onu destekleyemiyorsunuz. Haliyle imhanın hasarı az kalıyor. Hasarı az kaldığı zaman pek fazla işinize yaramıyor. Ama benim sabotaj sürem burada artı 15. Mesela şu an genelini göstereyim size listeden. <clears throat> Yani ben bir düşmana sabotaj attığım zaman buradan ekstradan artı 34. %34 az bir zaman değil. Yani bu bana 2-3 saniye kazandırır. Yani düşmanın savunmacı birlikleri veyahut da hasar veren savunmaları artı %34 daha az hasar verecek bana. Benim işime yarar. Ama ben sabotajı bastığım zaman adamın üstündeki 4 tane hasar veren binasını etkisiz kılabiliyorum. Ama sen imha kullandığın zaman bir tanesini yok edebiliyorsun. Hani 4 tanesini yok edemiyorsun. Ama benim birliklerim o sabotaj süresinde o 4 tane binayı yok ediyor. Bu benim için avantaj oluyor. Aynı şekilde ben bu konsey danışmanlarımı seçerken de benim işime yarayabilecek, mesela işime yarayabilecek nedir? İşte ben ağır süvari kullanıyorum. Ağır süvari var içinde. İşte savunmacı hasarı var içerisinde. Lejyoner isabet puanı var. Lejyoner hasarı var. Avcı uçağı isabet puanı var işte. Sabotaj süresi var. Menzilli kuşatma birliği var. Ben menzilli kuşatma birliğini kullanıyorum mesela. Okçu kullanıyorum. İşte paraşütçü isabet puanı var. Benim paraşütçülerim bu yüzden biraz daha sağlam. Çünkü tercihim o yönde. İşte koalisyon birlik hasarı. Hepimiz koalisyonlar alıyoruz. Ben genelde mesela saldırıya yönelik olan şeyleri alıyorum ama fark etmiyor sonuçta. Savunma da alsam koalisyon birlik hasarı savunmada fazla hasar verecekler. Veyahut da saldırıda fazla hasar verecekler. İkisi de benim işime yarıyor.
İşte düşman duvarı isabet puanı. Düşman duvarlarının zayıf olması benim işime yarar. İşte generallerimin hasarı, hücum helikopterinin isabet puanı. Mesela işgalci ağır tank isabet puanı. Bunlar hepsi benim işime yarayan özellikler mesela. Tamamı. Ama ben kalkıp da buraya mesela beyaz koysaydım veyahut da atıyorum misal şurada kızıl erik yerine başka bir adam koysaydım konseyde benim işime yaramayacaktı büyük ihtimalle. İşte veyahut da Robert yerine, Perikles yerine, işte Büyük İskender yerine, Washington yerine başka bir adam koysaydım, yani işime yaramayan bir tane adam koysaydım büyük ihtimalle şu özelliklerin çoğundan mahrum olacaktım. Peki bu kısmı dediğim gibi biraz hızlı geçeyim çünkü 3 aşağı 5 yukarı hepimiz biliyoruz zaten. <coughs> Özür dilerim. Konseye kısa bir zaman önce komiteler geldi. Peki bu komiteler ne işe yarıyor? İşte hepimiz giriyoruz abi. Burada yine aynı şekilde konseyde olduğu gibi, müzede olduğu gibi ana savaş salonu ve dünya savaşı salonu var. Abi peki bende var şu şekilde işaretler ama adam kapalı. Veyahut da şöyle göstereyim size. Var mı burada? Heh. Washington Churchill var bende. Adam açık gibi gözüküyor veyahut da şurada yeşil bir işaret gözüküyor. Bunlar, bu işaretler ne işe yarıyor? Kısaca bundan bahsedeyim. 3 aşağı 5 yukarı mantığını hepimiz anlarız. Savaş salonunuza, yani dünya savaşı salonunuza bu adamları hepsini indiremezsiniz. Hepsini indirseniz bile şu yandaki özelliklerden hepsini tamamlayamazsınız. Çünkü savaş salonuna en fazla 6 tane adam, 7 tane adam dizebiliyorsunuz. Kaç taneydi isimlerini tam fazla şeylerini hatırlamıyorum ama şöyle bir bakalım. Kaç kişi dizilebiliyor? 7 tane adam dizebiliyorsunuz. Ama peki burada kaç tane özellik var komitelerde? Bir saat sayalım. 3, 5, 8, 11, 2 de burada 13. Yani oyun 13 tane özelliği olan adam seçebilir misiniz? Seçemiyorsunuz. Peki burada yapmamız gereken ne? Bunlar ne işe yarıyor o zaman? Bu adamları niçin getirdiler? Şimdi misal diyelim ben Boudica'yı kullanıyorum. Boudica'yı seviyorum. Boudica'nın iç özellikleri benim işime yarıyor. O zaman Boudica'yı konseyde indireceksin. Yani iç özellikleri derken şunlardan bahsedeyim. Null. İngilizcesi olan 3 aşağı 5 yukarı bu kısımları anlamıştır. Yani boş demek. Yani bende Boudica yok. Konseyimde Boudica, yani konsey kısmında, işin konsey kısmında Boudica'yı takmamışım.
Peki bunları tercih ederken neye göre tercih etmemiz lazım? Alt kısımlarındaki şu özelliklerini okursanız, mesela şurası, anlarsınız. Dediğim gibi hepsini tamamlayamazsınız. İki tane seçeceksiniz veya bir tane seçeceksiniz. Yani şu özelliklerden, şu işaretlediğim özelliklerden sevdiğiniz özellikler varsa yukarıdaki adamı, yani kızıl bulutu benim bulup, şu kızıl bulutu benim bulup konseyimde, şuradan da konseyinizde hangilerinin takılı olduğunu görebiliyorsunuz. Benim kızıl bulutu bulup, yani morunu veyahut da mavisini bulup konseyde görevlendirmem lazım. Kızıl bulutu görevlendirdikten sonra şuradaki işaretlerine bakmam lazım. Ne istiyor benden? Bir tane diyor ki savaşçı özelliği olan adam konseyde bulunsun. Yani bende var mı? Var. Bak burası aktif o yüzden. Savaş özelliği olan bir tane adamım varmış. Ondan dolayı Kızıl Bulut'un iç özelliklerinden bir tanesi açık. Bu açık olduğundan dolayı misal şurada etkin yazıyor. Diyor ki bir tane bilgin olsun. Benim konseyimde bilgin yok. Yani iki tane istiyor. Bilgin yok derken yanlış anlamayın. Şuradan işaretleri sileyim tekrardan. İki tane bilgin istiyor. Yani diyor ki iki tane bilgin özelliği olan, yani şunun gibi, Periklas gibi iki tane bilgin özelliği olan adamı konseye tak diyor. İki bilgin, bir savaşçı ve bir kızıl bulut konseyime takarsam bu kızıl bulutun şu altındaki işaretlerinin tamamı aktif olacak. Yani bu özelliklerin tamamından yararlanabileceğim. Peki şöyle bir şey oldu. Mesela diyelim ki ya ben Kızıl Bulut'un şu özelliğini seviyorum, şu özelliğini seviyorum ama bu özelliği benim pek fazla işime yaramıyor. O zaman ne yapmam lazım? Şu özelliklerden hangisi aşağıdakilerini aktif hale getiriyorsa bir tane bilgin takarım. İşte şu aktif hale gelir. Yani birincisi aktif hale gelir. Tamam. Ben havan topu ve paraşütçü istiyordum. Onlar geldi. O zaman tamam. Bir tane kızıl bulut, bir tane bilgin özelliği olan adam konseyde takarım. Diğer özellikleri mesela seçtiğim, beğendiğim başka bir adamın özellikleri varsa, mesela şu adam diyelim ki ben zaten ağır süvari kullanıyorum biliyorsunuz. <clears throat> Ben bir tane şu adamdan bulup konseyime takmam lazım.
İşte lider özelliği olan diyor ki 3 tane. Bende zaten 3 tane varmış. Sol tarafta gördüğünüz gibi. 3 tane lider özelliği olan adamı bulup takmam lazım. Peki bunun bana ne gibi bir faydası olacak? Alt tarafta yine işaretlerde gördüğünüz gibi 3 tanesi de aktif hale gelecek. Ama ben sadece ağır süvari ve avcı uçağı isabet puanının yükselmesini istiyorsam bir tane lider özelliğinin olması yetiyor. Kısacası mantığı bu şekilde. Ama işte ben hepsini aktif hale getireyim, aşağıdaki özelliklerinin tamamını mı kullanayım? Böyle bir şey yapamıyorsunuz. İmkan yok. Çünkü dediğim gibi şu kısımlar 13 tane. İşte ben hem Washington Churchill'i konseye görevlendireceğim, hem samuray, hem amiral, hem diplomat yapamıyorsunuz. Peki şunlarda yeşil gözüküyor. Yeşil gözükebilir. Buradan görevlendir dediğiniz zaman demin söyledim ya. Şu adamı öncelikle mesela var bende mavi ama Washington Churchill'in iç özellikleri benim mesela hoşuma gitmiyor. Ben bombardıman uçağı kullanmıyorum. Yani bombardıman uçağı kullanan adam varsa kesinlikle Washington Churchill'i alıp kullanması lazım. Mesela ben Periklas kullanıyorum. Niçin? Yani şöyle göstereyim. Paraşütçü kullandığım için bana bu daha güzel. Benim daha çok işime yarıyor. Ve aynı zamanda mesela bu mor olduğu zaman paraşütçüyü açıyor. Şu adam paraşütçü, menzilli kuşatma birliği, duvar isabet puanı, avcı uçağı, işte işgalci generallerin hasarı benim savunmama yarar. Yani bu adamın özelliklerinin tamamını ben kullanıyorum. O yüzden ben bu adamı tercih etmişim. Dediğim gibi Churchill'i bombardıman uçağı kullanan arkadaşlar takabilir. Ve şu özelliklerinden de, aşağıdaki özelliklerinden de hoşunuza giden varsa şuradan bir tane amiral, bir tane diplomat, bir tane de samuray alıp takarsanız Washington Churchill'in bütün özelliklerinden faydalanmış olursunuz. Veyahut da işte Leonidas'ta işte az bir şey istiyor. Koruma süresi, yani askerlerinize koruma bastığınız süreyi artı %22 daha da yükseltiyor. İki tane özellik istiyor. Bir bilgin, işte bir de devrimci özelliği olan adamlar. Yani Bilgin Periklas ismini ezberlemişiz de artık. Bir de devrimci istiyor. Şu. Washington galiba. Washington değil de ismini tam hatırlayamadım. Aynen Washington'mış.
Yani kısacası 3 aşağı 5 yukarı anlayacağınız bu. Başka bir özelliği, başka bir artısı, gideri yok yani. Sadece buradan bir iki tane adam seçiyorsunuz. Bu adamları konseyde, yani şu adamları Kızıl Bulut veyahut da Boudica, bunları konseyde görevlendiriyorsunuz. Yan taraftaki özelliklerini de aktif hale getirdiğiniz zaman, şu özellikleri de aktif hale getirdiğiniz zaman alt taraftaki özellikler aktif hale gelmiş oluyor. Kısacası bu kadar abi. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler hepinize.